Ne yapıyorsunuz siz ya? Bu evin hali ne? Sadık sen görmüyor musun bunları?
Ben şu anda film izliyorum. Lütfen çocukları bırak rahat etsinler, oynasınlar.
Ya bu evin ya ne demiyorsun?
Yıkılır, dökülür, temizleriz.
Ya toplasınlar ne demek ne ya? Bu şu evin hali. <gasps> Şuraya bak ya, şuraya bak ya.
Ya lütfen filmimi mahvetti. Bak film izliyorum.
Ya başlarım senin filmine ha.
Film izliyorum lütfen.
Şu evin haline bak. Kalkın toplayın çabuk bu evi.
Damla ne diyor anne? Ne diyor anne?
Çabuk.
Ya bir tek annemin evi mi baba?
Doğru söylüyor. Bu evde hüküm sende değil devamlı. Bizde. Ben de çocuklardan yanayım.
Allah Allah.
Ben de çocuklardan. Bırak rahat rahat oynasınlar.
Bu evde sadece sizi gebertirim ha. Bak sizi gebertirim.
Çocukları rahat bırakır mısın? Çocukları rahat bırakır mısın?
Anne! Dağıttığımız gibi toplamayı da biliriz paşam.
Uygar yapma oğlum.
Ha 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 ha, toplarsınız.
Sakin olun. Ya tamam ne yapmışlar?
Hep ben topluyorum arkanızda.
Ne yapmışlar?
Ne mi yapmışlar?
Ne yapmışlar? Tamam bırak.
Şuraya bir bak bakayım.
Yeter.
Bak bakayım terlikler, kremler, yastıklar. O tablonun orada ne işi var yerde? O tablo niye duvardan düştü?
Çocuklar. Çocuklar ben de sizden yanayım. Oynayın. Bırakın. Ben televizyon izliyorum.
Tamam bekle dur. Tabloyu kaldırayım ağlamasın.
Ben televizyon izliyorum. Beni rahat bırakın da ne yapıyorsanız yapın, tamam mı?
Bak.
Uygar oynayın oğlum. Ben de sizden tarafım.
Ha!
Serbest. Hep annenin demesiyle olmayacak yani.
Asılmadı.
Hep annenin hükmü olmayacak yani. Bırakın.
Bak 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 sen.
O ya bak bak.
Heh, öyle anneye karşı gelirsen, öyle anneye karşı böyle işte Allah seni yere vurur. Oh iyi oldu sana. Oh.
Düştün mü? Tabloyu da parçala kızım. Aferin aferin.
İyi oldu. Oh.
Tamam önümden çıkın. Oğlum önümden çıkın. Bu tarafta ne yapıyorsanız yapın, tamam mı? Ama bana da atmayın.
Bak.
Bak artık
Şu evi hemen toplayın.
çocuklar.
Tamam anne, çorabımı alırım.
Bakın.
Toplamıyoruz. Anne.
He.
Bunu Damla, Damla, Damla.
Anne. Tamam çorabımı alırım.
Bunu o istedi. Bu evde hüküm sende değil bizde. Bundan sonra
Bu evde hüküm bende. He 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 he.
Tamam dur.
olacaklardan biz sorumlu değiliz.
Bu evin hükümü toplamada annemde.
Uygar, Uygar gel.
Aa!
Ne yapıyoruz bak gel.
Hı hı.
Gel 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 ne
Ne
Hı
yapıyoruz?
yapıyoruz?
Gel ne yapıyoruz?
hı.
Evet!
Sen göreceksin.
Sen göreceksin. Bekle. Hadi.
Çabuk bu evi hemen toplayın.
Toplarız tamam mı? Bekle.
Hemen hemen.
Bekle sen.
Hızlı. Babanı da çağır, baban da toplayacak.
Tamam.
Babanı da çağır.
Sen biraz sonra olacakları göreceksin anne, tamam?
Çağır babanı da.
Tamam ben de geldim. Sakin ol. Ben şu televizyonu da kapatayım.
Heh.
Sen biraz sonra olacakları göreceksin.
Sen olacakları seyret, tamam mı?
Hı.
Topla, her şeyi toplayın.
Toplayın, temizleyin, toplayın.
Ama bizim hükmümüz başlıyor şimdi.
Bir tane.
Şimdi bizim hükmümüz başlıyor.
He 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 paşam, he he paşam.
Toplayın çocuklar.
Hep aşamaya demekle bir şey olmuyor.
Toplayın çocuklar. Toplayın çocuklar.
Hı.
Göreceksin sen şimdi ne olacağını.
Üç kişi bir yerde.
Hı.
İzle. Sen şimdi göreceksin.
Uygar Efendi öyle sağa sola sıpıtmayacaksın onları.
Sen şimdi göreceksin.
Toplayacaksın adam gibi. Aldığınız yere her şeyi.
Sen şimdi göreceksin. Biz bu evde sana dar edeceğiz.
Sen göreceksin, göreceksin.
Aha, aha.
Toplayın oğlum. Toplayın. Annen burada hüküm kimde görecek bakalım.
Ben giyeyim bari terliklerimi giyeyim.
Tamam mı? Toplayın.
Aha.
Al bunları da. Alın bunları da.
O tablonu as oraya.
Asacağım. Nasıl asılıyordu bu?
Oraya en üstte. Delik olan yere asacaksın. Hadi.
Tamam. Astım.
Heh, aferin.
Tamam mı? Bitti mi? Sıkıntı var mı burada?
Bakacağım. Bakayım şöyle.
Sen görürsün. Şimdi göreceksin.
Hadi bakalım.
Bekle.
Geçin. Oturun çocuklar.
Aferin size. Böyle söz dinleyin işte.
Geçin oturun çocuklar. Tamam mı?
Aferin.
Ne?
Tamam sen git.
Ben şimdi çıkıyorum.
Sen git güle güle.
Çamaşırları katlayacağım.
Güle güle.
İnşallah geldiğimde tekrar buraları böyle darman duman görmem.
Sana güle güle sana.
Ya.
Bye
Uğurlar
Duydunuz mu?
bye sana.
olsun. Tamam tamam gel.
Beni duyuyor musunuz?
Duyuyoruz.
Ben yukarıdan aşağı indiğimde buraları bir daha böyle görmeyeceğim.
Uygar.
Vallahi siz bilirsiniz.
Görüşürüz.
Gene siz toplarsınız.
Sana güle güle.
Hiç umurumda olmaz. Toplatırım size.
Evet evet.
Hadi hadi canım.
Hadi.
Hadi canım sana güle güle.
Evet evet.
Hadi canım sana güle güle.
Şimdi sessiz olalım mı?
Annen gelene kadar. Tamam mı? Sessiz ol.
Ha gel lan ben.
Annen gelene kadar buraya biz çadırımızı kuruyoruz. Her şeyimi yapıyoruz.
Ama annem bunu bize toplatırsa.
Burası bizim, hiçbir şey toplatamaz. Bu bizim ortak alanımız.
Tamam.
Tuvalet bizim, burası bizim.
Tamam.
Kendisine hali varsa görsün bizim.
Yemek annemin. Sana bir şey diyeyim mi?
Hadi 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 başlıyoruz hadi. Hadi başlıyoruz hadi.
Neyse hadi. Sen bunu al o zaman. Hemen ben kurayım. Çadırı ben alayım. Açalım açalım. Ben kurmaya başladım.
Aç aç aç.
Bunun çadırı çok mu yapıyoruz biz?
Aç aç aç. Burası artık bizim yerimiz.
Ne yapıyoruz baba?
Ona haddini bildirmenin zamanı geldi.
Baba annem sürekli ama bize karışıyordu.
Damlacığım, bunu o istedi. Aç.
Valla ama annem toplayacak bunu, ben toplamayacağım.
Bunu o istedi Damlacığım. Bunu o istedi artık.
Tamam.
Aç.
Sürekli bize karışmanın bedeli buydu işte.
Aç. Artık yeter. Artık yeter.
Artık bize karışamayacak.
Artık yeter. Bunun sonu gelmeliydi.
Baba bu da sürünüyor baba.
Merak etme, ben kuracağım bunu artık.
Baba burası lütfen.
Aç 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 aç. Sandalyeleri al. Bunun bedelini ağır ödeyecek.
Sandalyeyi koy, açamıyoruz.
Bunun bedelini ağır ödeyecek.
Baba.
Çıtaları arıyorum, çıtaları dur.
Burada orada.
Tamam burada.
Ya ben taşları toplayacağım ya.
Oğlum al gel, al gel. Çabuk görecek şimdi.
Baba bir şey söyleyeceğim baba. Bir dakika, bir dakika durun.
Hakimiyetin kimde olduğunu anlaması gerekiyor, tamam mı? Tamam, sakin sakin. Sakin ol, duyacak gelecek şimdi.
Bir şey söyleyeceğim, bekle.
Söyle kızım.
Biz şimdi buraya bu çadırı nasıl kuracağız?
Görürsün şimdi hadi.
Kolları getirelim mi çeksem?
Hayır hayır, hiçbir şeye gerek yok. Ben ayarlayacağım.
Çekeyim çekeyim.
Ben ayarlayacağım hadi. Hadi hızlı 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 ben ayarlayacağım, merak etme.
Baba. Baba bir dakika.
O bunu hak etti Damlacığım.
Şöyle
Artık bunun bedelini ödeme zamanı geldi. Bize bunu yaşatamaz, tamam mı? Hızlı hızlı hızlı.
Evet baba.
Ulan nasıl kuruluyordu Damlacığım?
Her zaman kuracağım. Baba sen çadır, senin çadırın, ben mi kuracağım?
Her zaman biz mi olmak?
Damlacığım sakin ol, ben bulacağım bunu.
Onun sandalyeleri ayarlayamıyorum.
Daha önce kurmuştum. Daha önce kurmuştum Damlacığım. Daha önce kurmuştum.
Yapsam.
Gelecek. Evet buldum burası.
Tamam.
Aç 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 aç. Aç aç aç.
Kurabilecek misin?
Kuracağım hemen aç.
Bekle dur.
Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı çabuk. Çabuk.
Annem gelirse şimdi.
Dur bak. Dur sessiz ol.
Annem konuş.
Sus. Sus oğlum dur.
Tamam tamam devam et. O uyudu uyudu.
Ha uyudu, sen öyle zannet.
Uyudu o.
O yılan gibi.
Baba ama he.
Hadi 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 hadi.
Aha dur dur bekle, birleşmemiş. Birleşik değil.
Tamam bunu otur. Hepsini anca getiremeyiz Damlacığım dur.
Birleşik değil.
Gelecek şimdi. Bize hakimiyetin kimde olduğunu gösterecek yani illaki.
Ben bir şey diyeyim mi? Annemin bizi duyduğuna inanıyorum.
Hayır Damlacığım. O şimdi ya bizi sindirdiğini zannediyor.
Duymuyordur değil mi?
Ama yanılıyor. Ekleme bunları, zor olacak çünkü. Tamam hızlı hızlı.
Tamam.
O bizi sindirdiğini zannediyor öyle mi?
Sen karşıya geç. Evet.
Yok merak etme. Ayarlayacağım, ayarlayacağım. Siz bunu yapamazsınız tek başınıza.
Hızlı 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 hızlı.
Dur, sessiz ol, ses geliyor.
Ucuna geç şunu çabuk. Ucuna geç çabuk. Ucuna geç.
Baba kapı açık, güvenli.
Ucuna geç. İyi ki de büyük çadırı almışız. Damla yoksa bu bizi kapıya atardı.
Aa, yırtık.
Hayır hayır bir şey yok öyle. Bunu niye ekledin Damlacığım ya? Bunu niye ekledin?
Ben eklemedim, öyleydi.
Dur. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı hızlı.
Kırıldı.
Hızlı hızlı hızlı.
Oldu mu?
Bekle ayarlayacağım şimdi, rahat ol. Ayarlayacağım.
Buradan sokacak bir şey oldu. Buradan sokacaksın.
Ayarlayacağım ben ayarlayacağım ben ayarlayacağım lütfen durun.
Buradan sok, buradan.
Ayarlayacağım.
Buradan sokacaksın.
Hayır yanlış değil, susun. Ayarlayacağım. Ses yapmayın ses. Lütfen ses yapmayın durun ya.
Bir dakika. Bir ses geliyor.
Burası çok büyük ama durun.
Bir ses geliyor. Bence bu yanlış.
Tamam sakin. Hayır yanlış değil.
Tamam tamam böyle.
Yanlış değil dedim lütfen sessiz olun. Ben şimdi göreceksiniz yapacağım. Tut. Ucunu tut. Gelmesin ucunu tut. Damlacığım bekle.
Ya.
Bunu daha önce de kurmuştum Damlacığım.
Rüzgar mı? Bir dakika o Ya buldun ama senin her doğru dediğin şey yanlış çıkıyor.
Bunu daha önce de kurmuştum. Çekil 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 çekil. Hayır Damlacığım hayır. Gayet normal.
Bence bu sefer doğru.
Geç ucuna geç, öbür ucuna geç. Öbür ucuna geç çabuk.
Öbür
Çabuk geç öbür ucuna. Hadi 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 televizyona gelmesin.
Evin içinde de çadır mı kuruyoruz biz ya?
Bir de televizyonu kırarsak yine ağzı durmaz. Bu sefer yine televizyon aldırtırır bize.
Baba kırmızı.
Sakin ol, sakin ol.
Baba indi mi? İniyor galiba.
Ucuna geç, ucuna geç Damlacığım.
Hadi hadi.
Sen ucuna geç, ben ayarlayacağım. Sakin ol, bana bırakın her şeyi.
Bir dakika.
Her şeyi bana bırakın. Her şeyi bana bırakın.
Ses mi geliyor? Çadırımız çok büyük.
Her şeyi bana bırakın. Çadırımız çok büyük ama yapacak bir şey yok.
Doğru mu?
Evet doğru. Evet burası tamam, süper oldu.
Oy.
Süper oldu. Şimdi bak, sen bunu böyle tut.
Çadır ne kadar büyük.
Sen bunu böyle tut, televizyona gelmesin.
Al baba.
Şimdi oğlum bekle. Bak böyle yaparsak ben çok uğraşacağım. Dur sakin ol.
Uygar.
Şunu ittirmemiz gerekiyor.
Uygar. Karşıya geç.
İttirelim, ittirelim, ittirelim. Artık bu iş artık çığırından çıktı Damlacığım.
Bir dakika baba.
Tamam mı?
Sandalyeyi kapat ya. Of.
Bu iş artık çığırından çıktı Damlacığım. Bu iş artık çığırından çıktı.
Evet.
O bize her istediği zaman azarlayamaz. Tamam mı? Yavaş. Gelecek şimdi. O bizi her istediği zaman azarlayamaz.
Ben bir şey yapmadım.
Biz çocuk değiliz. Ben çocuklarımdan yanayım.
Ayak sesleri geliyor.
Kusura bakmayacak. Öyle her şey onun istediği gibi olmayacak.
Baba gelmedi hadi. Hadi baba it artık it.
Dur nefes nefese kaldım Damlacığım dur.
Baba hadi.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Hadi.
Sakin.
Hadi baba, hadi baba. Bu olmayacak.
Hadi ayarla çıkart onu.
Dur tam çıkıyor.
Geliyor mu?
Dur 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 dur. Çıkıyor. Olmayacak, çıktı çıktı. Bu olmayacak gibi.
Tamam hadi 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 gelecek hadi.
Bence bu olmayacak baba.
Gelecek hadi. Bizi geldiği zaman
Burada zaten içine girince çıkmam ben.
bizi çadırın önünde sandalyemizde otururken görsün, aklı başına gelsin tamam mı?
Baba ben şöyle.
Gitsin yukarıya odasına yatsın. Benim çocuklarımı azarlayamaz devamlı yeter. Artık bunun sonu gelmeli.
Evet.
Ben tuttum.
Bekle. Damlacığım orada şeyi görüyor musun?
Neyi?
Kancayı. Buraya gel. Uygar burayı tut. Uygar çabuk burayı tut. Uygar çabuk burayı tut. Tut burayı. Böyle kaymasın. Tut. Tamam mı? Bekle geliyorum.
Ver baba. Nasıl? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Tamam sakin. Merak etme. Damlacığım bunu burada tutacaksın. Bak bunu buraya.
Tamam.
Damla bunu buraya. Bunu bu deliğe sokuyoruz.
Yapabildiniz mi? Ha, çok kolay.
Buradan çıkmasın bu. Buradan çıkmasın. Buradan çıkmasın.
Biz evde çadır kurduk şu an resmen.
Evet, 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 evet.
Bana olmayacak gibime geliyor.
Olacak oğlum. Ben yaptım her şeyi. Planladım. Şunu çıkart. Eklerinden çıkart. Eklerinden çıkart babacığım. Eklerinden çıkart. Benim oğluma ve kızıma boyuna ne bağırıyorsun sen ya? He?
Aha oldu. Çıkarttım bunu da ekranından.
Evet olacak, olacak, olacak.
Al bunu da ekranından çıkarttım baba.
Olacak şimdi göreceksin. Önemli olan bu çadırı buraya sığdırabilmek. Geldiği zaman bakalım bize ne yapacak? Çok merak ediyorum.
Baba çıkıyor.
Oğlum eklerini çıkart. Oğlum eklerini çıkart. Eklerini çıkart.
Baba.
Efendim.
Allah çıkıyor.
Kancadan çıkmasın.
Çıkarttım. Aa, çıkarttım. Çok zorlanıyorum. Bunu da çıkarttım.
Tamam dur. Az kaldı. Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Bunu da çıkarttım.
Oğlum ekle şimdi. Ekle şimdi artık her şey tamam. Ekle, ekle, ekle. Ekle. Olay bu. Onu da taktım mı? Her şey bitti. Evet süper. Kancayı veriyoruz. Taktıktan sonra bu iş biter. Damlacığım bu iş biter. Şu kancayı buraya taktık mı? Devrilsin önemli değil. Devrilsin.
Çadıra ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Ben devirdim. Evet.
Ah bunu taşındı.
Evet. Damlacığım yatır.
Baba. Aha şunları takmayı unuttuk.
Hayır hiçbir şey yapmaya gerek yok şimdi. Güzel. Kapısı nerede bunun kapısı?
Ben bunu takarım.
Ama kapısı burada.
Kapısı burada.
Ben de bu tarafta kapısı.
Bende de var kapı.
Tam iki kapılı burası. Ve süper. Aç damlacığım.
Ay televizyon televizyon.
Döndür döndür döndür. Döndür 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 oraya çıkar. Evet. Uygar sandalyeleri aç oğlum sen de. Geldir böyle geldir geldir.
Şöyle. Ben geldim.
Gel. Evet harika. Damla gel. Damla gel. Damla gel.
Geldim.
Gel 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 gel.
Ya bu koltuklar buraya hiç sığmadı.
Şşt. Dur dur.
Ne oldu? Ha? Yok yok ses gelmiyor.
Makinenin sesi geliyor. Çabuk. Uygar gel.
Baba ben bunları kaldırayım mı?
Uygar gel. Hayır onlar eleme. Geç şunu. Geç karşıma. Geç karşıma. Geç karşıma çabuk.
Ne yapayım baba?
Rulo yap şunu.
Şu. Ha.
Uygar fermanı aç oğlum.
Şimdi ne yapıyoruz?
Tak bunu, tak bunu, tak tak tak.
Baba gelecek şimdi ya annem.
Aç fermanı. Aç fermanı. En son yazın kampta kullanmıştım Uygar ben bunu. İçinde yapraklar var baksana.
Aha burada da var.
Birazdan bunları da eve dökeriz. Annen iyice çıldırır bu evin yüzünü temizleyeriz.
Hoppa. Oradaki kapıyı kapıda giremesin.
Bekle. En son kampta kullanmıştım baksana. Pisliklere bak.
Dökme kızar.
Bana ne toplasın. Hadi tamam şimdi. Arka kapıyı.
Biz çok ileri gittik baba.
Damlacığım evet. Koy sandalyeyi buraya.
Bunu biraz geri edelim olmadı.
Tamam bırak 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 boş ver.
Geri edelim.
Uygar gel. Uygar gel. Süper.
Kampımız hazır. Böyle duracağım.
Evet geç karşıma Damlacığım.
Evet.
Geç karşıma geç karşıma geç karşıma.
Aferin.
Yorulduk. Yorulduk ama değdi. Tamam şimdi Uygar. Sen şimdi şey yapıyorsun.
Anne, bak baba.
Bak.
Dur.
Hiç alttan almak yok bu sefer, tamam mı? Biraz önce alttan aldık, nasıl bizi ezdi?
Evet.
İçeriği toparlayın, bilmem ne yapın falan filan. Şimdi alttan almıyoruz. Burası bizim mekanımız artık.
Tamam. Evet.
Koskoca ev onun olsun. Burası bizim mekanımız. Bak içeride yapmaya...
Baba sana bir şey söyleyeceğim. Koskoca ev onun olsun yanında bir tek salon burası var.
Tamam, burası bizi ilgilendirmez. Bu masadan itibaren bizim uyku tulumlarımız da var. Yatarız aşağı, bir sıkıntı yok.
Bak yukarıda da tuvalet var.
Kombisini de alsın başına çalsın. Tamam, aynen öyle. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Tamam.
Git annene seslen.
Tamam. Baba hayır.
Anne gel buraya.
Şu an değil, biraz keyif yapalım.
Hiç çağırsın, çağırsın, çağırsın.
Anne anne gel buraya.
Çağırsın, çağırsın.
Ne oldu oğlum? Geliyorum. Ne var? Niye seslendin?
Tamam gel anne.
Tamam, tamam.
Ne oldu?
Tamam.
Gel gel.
Geldim.
Evet. Tamam, ben bunu anlayamıyorum
<gasps>
Artık çok geç.
ya. Ne oldu?
Artık çok geç. Artık çok geç.
Ne yaptınız siz ya?
Neyi ne yaptık?
Keyif yaptık.
Neyi ne yaptık? Neyi ne yaptık?
Ya bu evin...
Neyi ne yaptık?
Ya bu evin hali ne ya?
Burası artık bizim özel mülkümüz, tamam mı?
Hı hı.
Evi istediğin gibi kullan, bize karışamazsın.
Şimdi bir dakika bir
Öyle mi?
Evet, bize karışamazsın.
dakika bekle.
Öyle mi?
Evin tanıtımını anlatıyorum.
Anlat kızım,
Hı.
Merhaba.
evindeyiz.
Hı hı.
Merhaba anneciğim. Arkada bizim çadırımız var.
Evet.
Burada uyuyacağız. Arkada koltuğumuz var.
Arkadan geçişlerimiz var, tamam mı?
Yani bu bizim koltuğumuz, terasımız oluyor.
Bu koltuk da bize ait, tamam mı? Uyku tulumlarımızı göster kızım, uyku tulumlarımızı göster.
Hemen göstereyim.
Ah, uyku tulumlarımız da burada.
Bu uyku
Bize
Hı hı.
tulumumuz.
bundan sonra,
Öyle mi?
Bir dakika bir dakika.
evet, bize karışmıyorsun. Göster kızım.
Bu diğer uyku tulumumuz.
Öyle mi?
Bekle.
Gel kızım, al sen şuraya.
Bir dakika bir dakika bir dakika, dön bir buraya.
Bekle.
Burası bizim masamız.
Ya Damlacığım niye anlatıyorsun ki? Niye anlatıyorsun ki? Sakin ol ya.
Bir saniye.
Ne yapıyorsun?
Damlacığım.
Bir saniye.
Tamam bir dakika.
Ne?
Öyle mi?
Ne? Öyle. Damla gel karşıma.
Öyle mi?
Şimdi açıkçası bir tek yukarısı.
Damla gel karşıma. Kızım anlatmana gerek yok. Gel karşıma. Gel karşıma kızım. Yaklaş. Gel oğlum ya.
O kadar.
Gel oğlum ya.
Siz iyice az... Tamam. Küçük olandan mı başlayayım, büyük olandan mı başlayayım?
Biraz da şey.
Hanginizden başlayayım? Bir onu söyleyin önce bana.
Şu neydi baba?
Bir dakika. Bir sinek vızıldadı sanki.
Galiba.
Hanginizden başlayayım?
Şu neydi baba?
Bu uzun.
Sadık bana söyle. Hanginizden başlayayım? Bir şey söyleyin, ona göre başlayacağım.
Baba dur. Bir dakika.
Hı.
Sinek ilacı var mı evde?
Damlacığım.
Damla'dan başlayayım.
Bir dakika.
Bir dakika. Kalk. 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 Kalk.
Bir dakika az geri gider misin?
Al anne.
Damlacığım.
Evimize geldiğin için teşekkür ederim.
Kalk.
Damlacığım. Size bir şey söyleyebilir miyim? Ne haliniz varsa görün.
Buraya gel. Buraya, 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 buraya gelin. Gelin, gelin, gelin. Hayır, hiçbir yere kaçmıyorsun. Buraya gel. Buraya gel. Sen de geç Uygar şuraya. Geçin.
Damla.
Geçin. Geçin. Gidin, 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 gidin. Kapının oraya gidin. Gidin. Devam et. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Aç aç.
Kapıyı açın. Açın kapıyı. Aç, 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 aç.
Kilitli.
Aç. Aç kapıyı.
Damla. Bu işin sonu kötüye gidiyor.
Aç. Hadi bakayım. Dışarı. Dışarı. <laughs> Tamam sen dışarı.
Beni mi atacaksın?
Hadi. Hadi. Tamam. Bu iş. Siz de gelin bakayım buraya. Buraya gelin.
Buraya gelin bakayım.
Aha geliyor.
Buraya gel.
Lütfen gitme.
Gel Uygar, buraya gel. Gel. Gel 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 gel. Sen de gel. Yürü kapıya. Sen de gel. Buraya gel dedim. Buraya gel.
No.
Buraya gel.
Geri eve alacak mısın?
Buraya gel.
Eve alacaksın değil mi?
Buraya gel. Buraya gel. Yürüyün bakayım. Yürü.
Son bir kere benim isteğimi yapmak istiyorum.
Seni çabuk dışarı.
Bir dakika.
Çabuk.
Bizi affedeceğim mi?
Hayır, affetmeyeceğim. Defolun. Nerede Şimdi çadırı da getireceğim size, kapıyı açacağım. Sokakta mı yaşarsınız? Nerede yaşarsanız yaşayın. Hadi. Hadi.
Gel oğlum gel, beni yalnız bırakma gel.
Git. Git. Defol. Gidin artık. Hadi. Evet arkadaşlar, onları kapıya attım. Artık eve de almayacağım. Bu iş burada bitmiştir.